Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yepyeni bir videoyla karşınızdayım. Şöyle hemen sağ salim dümdüz gidelim. Bu sefer videoyu arkadaşlar tek çekiyorum. Yanımda kimse yok. Yalnız vites açmadı ha. Vites atmadı. Çok soğukmuş lan. Bu nasıl hava böyle? Oo, üşüyorum. Tamam abi, yok yok. Daha gitmeyeceğim. Çok soğuk lan. Arabaya girdik. Ee, soğuklar başladı. Şöyle güzel bir otoban e, kesintisi yapalım. Bu arada arkadaşlar şöyle bir olay oldu. Onu da söylemeden geçemeyeceğim. Ee, işi bıraktım. Yani onlar beni bıraktı daha doğrusu. İşten çıktım. Bundan sonra YouTube kanalımla e, daha çok zaman vakit ayırabileceğim. Ve şöyle bir şey söylemek istiyorum. Ee, Nisan'a Mayıs'a kadar işe girip çalışmayacağım. Ve bu süreçte YouTube kanalıma odaklanacağım. YouTube kanalıma e, emek vereceğim. Yani İnşallah sizin de desteğiyle güzel bir yerlere gelmek istiyorum. Bu benim açmış olduğum ikinci kanalım vardı. Ee, daha önceden de bildiğiniz gibi, bilmediğiniz, daha doğrusu bilmediğiniz gibi bir oyun kanalım vardı. Oyun kanalım da kapanınca ve oyun sektörü de bitince artık motovlog işine e, girişme kararı aldım. Bakın araba gelmiyor. Birlikte her ne kadar e, araç durmayabiliriz bilmiyorum ama şuna bir tokat atalım. Bu arada arkadaşlar inşallah video kayıttadır. Çünkü bundan önce video çektim, yarım saatlik bir e, motovlog videosu çektim bundan önce. Yarım saat uzunluğundaydı. Benim bakalım ne eksik? Videoyu kaydetmemişim.
Bu çekmiş olduğum ikinci video ve benim moral şu an sıfır. O kadar güzel yerlere gitmiştim ki, o kadar güzel bir video olmuştu ki, ama maalesef gel görelim ki e, video kaydı yapmamış. Bir de e, mikrofon kaydını harici mikrofonla, hayır, mikrofon kaydı yok. Kamera kaydını harici mikrofonla yapmıştım. Ses daha güzel gelsin diye. Ama olmayınca olmuyor. Ya o videoda ben çok çok şeydim ya. Çok tutkuluydum ben o videodan ya. Ya ses kaydını e, kulaklıkla telefona mikrofon aldım, tamam mı arkadaşlar? E, ses daha güzel gelsin diye kulaklığa mikrofon aldım. Ay, telefona mikrofon aldım. Ses kaydını öyle yaptım. E, kamerayı da e, çekiyorum. Yani hem ses kaydı yaparken telefona yaptım, hem de kameradan görüntü aldım. Çok net bir ses olacaktı. Ama işte olmayınca da olmuyor. Neyse bari inşallah bu videomuz olur. Ya ya abi kayıt tuşuna bastım. Video kaydetmemiş ya. Böyle bir şey olabilir mi ya? Çok da güzel video çıkartmıştım ben ondan. Ya öyle güzel yerlere gitmiştim ki anlatamam. Acayip güzel yerlere gitmiştim ya. Neyse aynı yere bir daha gideceğim. Ama başka bir tarihte yayınlayacağım. Mesela oy, oha göt attı. Şu, şu hareketi geçeyim, cümlemi tamamlayacağım bu arada. Bu arada Çorlu'ya doğru geldik. yirmi dört kilometre Çorlu. Neyse. Ne demiştim? Fıstık gibi bir videoydu. Dediğim gibi gitti. İnşallah bu sefer kayıttayımdır ya. Bir de bu arada şu çıkıp çıkıp duruyor. Görüyor musunuz bilmiyorum. Bunu ara sıra elimle çeviriyorum. Yanında bir tornavida taşıyacağım ya. Bu böyle olmaz. Şurada yavaşlayalım da kamyona girmeyelim.
Yani iki olasılık var. Ya düz gideceğiz e, ya da sağa döneceğiz ve ben e, sağa dönmeyi tercih ediyorum. Şöyle girelim. Aman aman tadımız kaçmasın. Şurada yavaş yavaş sakin sakin gidelim. Geçecek misin, geçeyim mi? Neyse, fark edecekmiş. Sizi şimdi mükemmel bir yere götüreceğim. Benim için mükemmel ama sizin için nasıl bilmiyorum. Gidince karar verirsiniz. Yani görünce karar verirsiniz. Şu değirmenler var ya ileride, değirmen. Görüyor musunuz bilmiyorum, şu an kameradan gözüküyor mu? Yani oraya doğru bir gezinti yapacağız. Oraya gideceğiz daha doğrusu. Hadi ama ya. De, değirmenlerin orada arkadaşlar bir çeşme var. O çeşmenin orada dururuz. Bir oturur dinleniriz orada. Benim burada kıçım vardı biraz. Yalnız var ya, acayip soğuk. İnsan hızlı da gidemiyor soğuktan.